Evet, bu şekilde birleştirme işlemini yaptım ben. Benimki bu şekilde oldu. Siz de istediğiniz yönlerde birleştirme yapabilirsiniz. Evet, birleştirmesi de gayet kolay ve güzel oldu gerçekten. Hiç böyle yükseklik yok birleştirmede. Gayet düzgün duruyor. Çok güzel oldu. Gerçekten ben bu birleştirmeyi çok sevdim. Bu yöntemi çok sevdim. Şimdi kenar ile devam edelim. Kenar için farklı kenar oyası da kullanabilirsiniz. Bir önceki uzun lifteki gibi de kenar oyası yapabilirsiniz. İkili kapattıktan sonra ben bu şekilde bir kenar oyası yapacağım. Bir fıstık yapıp kapattım. Üzerine tekrar yaptım. Onu da kapattım. Şimdi buraya yapıyorum. Kapatmadan hemen yanına yapıyorum. İkisini kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar buraya yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. 3 zincir. Bir aşağıya sabitliyorum. Tekrar buraya yapıyorum. Kapatmadan yanına. İkisini kapatıyorum. 3 zincir, bir aşağıya sabitliyorum. Evet, bu şekilde köşeye kadar gelelim. Köşe yapacağız çünkü orada. Evet, buradan başladık. Birleştirme yaptığımız yerde ipi kopartmadık. Buradaki köşeye kadar gelelim. Evet, köşeye kadar aynı yöntemle geldim. Buradaki parçaları, motifleri renk renkte yapabilirsiniz. Kalan ipleriniz varsa değerlendirebilirsiniz. Buradaki köşeye kadar geldim. Şimdi burada hemen köşe yapacağız. Ve diğer köşelerde de aynısını yapmayı unutmayalım. Bir tane yapıp kapattım. Tekrar yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. Bu şekilde. 3 zincir yapıyorum. Bir aşağıya sabitliyorum. Evet, 3 zincirle sabitledik. Bir zincir yaptık. Tekrar buraya yapıyorum. Ve kapatmadan hemen buraya yapıyorum. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir tekrar buraya yapıyorum. Kapattım. 3 zincir buraya sabitliyorum. Buradan devam ediyorum. Buraya bir, hemen yan kenara döndüm.
Tomurcuklar yapmaya devam edeceğim. Evet, köşeleri de bu şekilde yapmayı unutmayalım. Şimdi sıra sonuna gelelim. Bu şekilde yapalım. Sıra sonuna gelelim. Evet, bu şekilde aynı gösterdiğim yöntemle sıra sonuna geldik. Sıra sonunu birlikte yapacağız. Bu şekilde kenarları da çok güzel oldu. Boyut olarak da ideal oldu, güzel oldu bu şekilde. Şimdi sıra sonunu birlikte yapacağız. Çok kullanışlı güzel bir model oldu. Şöyle arkasını da çevireyim. Şimdi sıra sonunu birlikte yapalım. Sıranın sonunda şöyle yine batılacak bir tane yerimiz var. Orayı üçlü kapatacağız. Pürüzsüz olması için. Buraya bir tane, ikinci yan tarafa yapıyorum. İlmek aldım. Üçüncüyü de buradaki başlangıç fıstığının üzerine yapıyorum. Bu şekilde 3 tane fıstığı kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Evet, böyle pürüzsüz oluyor. Sıra sonunda yine buraya fıstık yapıp kapatıyorum. 3 zincir, bir aşağıya sabitleyerek bir zincirle ipimi kesiyorum ve lifimin son halini gösteriyorum. Bu şekilde pürüzsüz oldu. Evet, modelim bu şekildeydi. Harika, çok güzel bir model oldu. Ben çok severek ördüm. İnşallah siz de sever ve benimle birlikte örersiniz. Tasarım bana ait bir modeldi. Şöyle tekrar bakacak olursak yumuşacık, harika, kullanışlı bir model oldu. Böyle boyut olarak da ideal, çok güzel oldu. Bu şekilde. Evet, daha öncesinde şöyle uzununu yapmıştık. Takım olarak yapabilirsiniz. Şöyle çevireyim. Çok güzel oldu. İkisi takım olarak çok güzel olur. Bu şekilde. Uzun modeli de kanalımda yine yapımı mevcut. Oradan bakıp kolaylıkla benimle birlikte örebilirsiniz. Evet, modelim bu şekildeydi. Kanalıma abone olup videolarımı beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.